Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Kitty oynuyoruz. Yanımda Berkay var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Kitty'de yeni bir şey çıkmış. Güncelleme. Onu oynayacağız.
Evet.
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Evet.
Gel Berkay.
Hadi. Tamam.
Orası alınmış mı?
Evet, alınmış Çağatay.
Tamam gel. Gel beni takip et.
Aşağıya açmışlar Çağatay.
Tamam aşağı inelim. Belki de çıkış açılmıştır arkadaşlar.
Evet. Bu oyun kolayca biterse de yine çekeceğiz.
Aynen. Kırmızı anahtarı da alalım mı? Ne olur ne olmaz. Aldım. Aa, bence kırmızı anahtarlık başka bir şey yoktur.
Daha Çağatay. Daha hiçbir şey açmamışlar.
Efendim.
Benzinle. Ben benzin alayım.
Benzin al yanıma gel. Benzin al merdivenin oraya gel.
Tamam, geliyorum. Şunu bir açayım.
Heh, gördüm seni. Açtın mı?
Bunu açtım. Evet, aşağıdakini açtım.
Dur orada. Bak gördüm seni. Gördüm. Gel şimdi yukarıya çık. Yukarıda da var. Ben şu kırmızı anahtarı açayım çünkü işimize yaramıyor. Ay. Hadi gel. Çıkalım. Ben şeyi alayım. Aa, Kitty orada arkadaşlar.
Yeşil anahtar lazım Çağatay.
Kitty beni gördü Berkay.
Yakalandın mı?
Hayır, yakalanmadım daha. Ama kaçıyorum.
Tamam. Tamam. Ben de yeşil anahtarı.
Ah, burada cıvızı almışlar arkadaşlar. Cıvızı aldığınızda şeyi açıyorsunuz arkadaşlar. Şeyi. Kafeste bazı tıkanık kalıyor. Onları açabiliyorsunuz. Berkay açtı mı üst kattakine?
Evet, bir tane daha açtım. Tek bir tane kaldı. O da içinde yeşil anahtar lazım.
Tamam, yeşil anahtarı ben nerede olduğunu biliyorum. Ben aşağıdan alıp geliyorum.
Tamam, ben seni de burada bekliyorum.
İnşallah yeşil anahtarı almamışlardır arkadaşlar. Almışlarsa biteriz. Aa, Kitty arkadaşlar orada. Bizi takip ediyor.
Kitty.
Ha, Kitty ya. Arkadaşlar ben yakalandım.
Yakalandın mı?
Berkay devam ediyor. Üf ya.
Hem bir tane çocuk yeşil anahtar aldı.
Lütfen beni kurtarın Berkay.
Bir tane çocuk da.
Sen hapishanedeki olan benim. Çocuk gelip açıyor mu? Lütfen açsana arkadaşlar. Şimdi ben burada tıkanık kaldım.
Birisi açsın lütfen. Lütfen kimse cızbız yok mu?
Ben de bir cızbıza bakayım.
Cızbızı almışlar.
Burada değil. Cızbız bir tane kişi almış. Heh. Bu yeşil anahtar almış.
Hayır, onda levye var.
Gel gel gel.
Arkadaşlar hep zaten bunlar benim başıma düşüyor ya.
Geliyorum Çağatay.
Arkadaşlar
Heh, açmışlar.
isterseniz biz buraya geçelim. Çünkü burası uzun sürecek gibi. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar ben oradan kurtuldum. Sonunda Berkay kurtuldu. Yarım saat oldu. Kitty tam uyumuştu, bizi kurtardı Berkay. Teşekkürler.
Hadi. Tüm kapıları açtık.
Üç şeyi de açtınız mı?
Evet.
Berkay. Tamam ben şeyi kartı bulup geliyorum.
Açtım.
Mavi kartı.
Mavi kart. Yan taraf. Ben yakalandım.
Tamam bir dakika, ben şimdi seni kurtarırım. Bekle. Kitty orada mı?
Heh, açıldı.
Çabuk gel. Şeyi almamız lazım arkadaşlar, mavi kartı. Mavi kart bildiğime göre burada mıydı?
Hayır, aşağıda.
Ha, aşağıdaydı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Kitty geldi.
Kit yukarıya çıkıyor. Kit yukarıya çıkıyor. Çağatay çabuk ol.
Arkadaşlar son 3 dakika kaldı. Başaramayabiliriz. Arkadaşlar Kitty aşağıda. Arkadaşlar ben de yakalandım. Kitty çok pro oynuyor nedense bugün.
Çağatay orada.
Arkadaşlar şu an ben Berkay'ı görebiliyorum. Sonra 3'te bekliyor beni. Ama ben yakalandım. Adam da arkadaşlar şu an ben çok çok pro oynuyor sanırım, biz bu turu bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Berkay gidip cızbıza baksana.
Yıldızın kimde olduğunu bilmiyorum. Ve hala mavi kart yok.
Mavi kart.
Kalayım. Kalayım ben.
Küpü yerine koy istersen. Lütfen ya beni kurtarın.
Küpleri almak zorundayız.
Arkadaşlar ben de bu tarafa geçeceğim çünkü dakika başı yakalıyor Kitty. Birazdan görüşmek. Arkadaşlar ben o tur şey oldum, başarısız oldum. Şimdi başka tura giriyoruz.
Evet.
Şimdi bu sefer çok oynuyoruz. Player'ı seçiyoruz. Bakalım kim olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz kulübü seçelim. Kulüp, host bitirdik. Herkes kulübü seçti. Bakalım kim olacak. Arkadaşlar Sudan diye birisi oldu. Haberiniz olsun.
Kahverengi kit oldu.
Evet, o bizi yakalayacak.
Hepimiz yakalayacak.
Evet.
Biz şimdi bunu geçeceğiz.
Ben buraya direkt atlayacağım.
Ben de.
Başladık arkadaşlar. Gel Berkay beni izle sen.
Çabuk olalım. Yukarıya.
Aynen yukarıya gidelim. Çünkü bütün gizem yukarıda.
Evet.
Arkadaşlar bize chatten bir şey yazıyorlar dakika başı. 29 tane mesaj gelmiş. Dakika başı bir şey yazıyorlar.
Ben yukarıdayım.
Arkadaşlar ben de en yukarı çıkacağım. BK'yı çekiyor. Arkadaşlar ben yakalandım.
Ben yakalanmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar nedense bugün bana uğursuzluk oluyor.
Aa.
Arkadaşlar BK yakalandı. Odan Sudan diye bir çok güzel oynuyor.
Evet.
Ona buradan selamlar. Çok güzel oynuyor hakikaten.
Hı hı.
Biz devam edelim de kim kurtaracak bizi acaba arkadaşlar?
Evet. Zıbız çünkü bu yerde çok zor bulunuyor.
Aynen. Çok zor bulunuyor. Acayip zor bulunuyor arkadaşlar.
Kim bulduysa ona iyi şanslar. Umarım yakalanmaz.
Arkadaşlar bunlar da ya. Zaten direkt bizi yakalıyorlar arkadaşlar. Takipçilerimiz olduğu için.
Evet.
Hadi ya lütfen. Arkadaşlar bizi kurtarmıyorlar.
Evet. Hiç kurtarmazlar mı?
Aynen ya. Arkadaşlar aynı zamanda parkur gelmişti. Parkur gitmiş neden bilmiyorum. Oyunu yapımcısı geri almış. Yani almış. O yüzden onu gösterecektim ama o gitmiş maalesef. Eğer bir daha gelirse yeni güncelleme. Bu sefer de onu göstereceğim.
Evet. Bu sefer de
Ve Tycoon'daki çekmeyi unutmayacağız arkadaşlar.
evet. Bu sefer Tycoon'u iki kişilik çekeceğiz.
Aynen. Belki ben çekeceğiz, bir kişi geliyor. Ama onlarda cızbız yok gördüğüm kadarıyla.
Evet, onda üçgen var. Onda da üçgen var.
Aynen arkadaşlar.
Üçgen kapıyı açacaklar. Sonra şey yapacaklar.
Arkadaşlar birisi geliyor.
Kurtulduk.
Arkadaşlar kurtulduk biz.
Çabuk Çağatay yukarıya.
Hayır ben bu tarafta aşağıda bir şeyler arayacağım.
Ben de yukarıya çıkacağım şunlarla. Ayrılıyoruz, bay bay.
Arkadaşlar BK başka birini çözmeye gitti. Ben de burada.
Burada kapı açıldı.
Arkadaşlar Kitty yine geldi. Yeni yakaladı beni.
Burada kapı açıldı. Üzgünüm Çağatay, seni kurtaramam.
Arkadaşlar yine Kitty geldi ya. Arkadaşlar bu neden herkes beni kovalıyor anlamıyorum. İlla videoda görmek istiyorsunuz. O yüzden de beni yakalıyorsunuz. Ama burada da ben şey oluyorum yani.
Yakalanıyorsun.
Aynen. Burada da haksızlık ben oluyorum.
Lütfen beni kurtarın ya. O adam gelsin de beni kurtarsın.
Tamam ben gelirim.
Lütfen ya. Arkadaşlar bir de yorumlarda yazın. Beyaz fare mi yapayım adam yoksa böyle kalsın mı? Normal fare mi olsun? Black Kitty'yi de mavi mi yapayım yoksa öyle? O dursun mu bunun gibi? Yorumlarda yazın lütfen. Ve tekrarlıyorum, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Bak bak bak. Kitty ne koymuş buraya bugün tuzağa.
Evet arkadaşlar. Berkay şu an kendi başına oynuyor. Ben aşağıda kaldım.
Yakalandım.
Berkay'ı görüyorum ben, yukarıda o. Kitty uyudu. Bir kişi geldi. Ama ne yok, aha adam geliyor arkadaşlar. Kurtarmadı beni. Lütfen beni kurtarın.
En aşağı düştüm.
Arkadaşlar beni kurtarmadılar. Nedense anlamadım.
Çünkü biz gizemi çözmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar zaten hep beni yakalıyorlar ya. Hep.
Çağatay sen de bizimle gelseydin.
Arkadaşlar lütfen açın ya.
Ta en üst kat bura.
Arkadaşlar beni kurtaramıyorlar. Maalesef.
Ben geliyorum.
Ama belki sende cüzüz yok. Beni kurtaramayacaksınız.
Bak yine Kitty.
Arkadaşlar beni kurtarmıyorlar. Ben hemen bir chatten yazayım.
Kitty burada arkadaşlar. Bunu tuzağı yine koymuş.
Arkadaşlar beni kurtarın yazacağım.
Arkadaşlar Kitty'yi gördüm. Kitty nasılsa beni görmüyor. Sanırım gözleri kör olmuş.
Arkadaşlar gönderdim. İnşallah beni kurtarırlar. Lütfen beni kurtarın arkadaşlar. Yani ben de burada mağdur kaldım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz biz buraya atlayalım. Çünkü hapishanede videoyu geçirmek istemiyorum. Birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar ben kurtuldum sonunda. BK beni bulup kurtardı. Sağ olsun. Arkadaşlar burası açılmış.
Çağatay gel yanıma. Sana gel yıldızı vereyim.
Buranın içinde bir mekanizma var.
Çağatay gel sana yıldızı vereyim.
Bir dakika ben bu tarafa bakacağım.
Aa yakalandım ben.
Yok arkadaşlar bir şey.
Çağatay ben yakalandım. Gel beni kurtar.
Arkadaşlar bir dakika.
İki kişilik yakalandık.
Arkadaşlar kurtaracağım onları. İkisi orada mı bakalım.
Kit oradan Berkay.
Hayır.
Arkadaşlar Kit orada değil. Arkadaşlar nedense oyunun yapımcısı ikinci leveli çok zor yapmış. Siz buradasınız, hemen kurtarıp sizi geliyorum. Bekleyin beni orada arkadaşlar. Orada beni bekleyin. Arkadaşlar ben şunları kurtarayım. Hadi lütfen. Hızlı koşalım ki arkadaşlar çabuk olsun. Oyunun daha tüm gizemlerini çözemedik. Arkadaşlar bu yarım kalabilir.
Kurtulduk.
Arkadaşlar kurtarmışlar. Ben de üst kata çıkıyorum.
Ben de.
Kitty uyudu.
İyi şanslar Kitty.
Arkadaşlar şu an ben en üst kata çıktım.
<gasps> Kitty!
Arkadaşlar yine Berkay yakalandı. Bugün Berkay'da bana bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Hep önümüze çıkıyor Kitty.
Aynen.
Kitty niyeyse hep önümüze çıkıyor.
Aynen arkadaşlar.
Hadi abi.
Arkadaşlar ben ayrıca Kitty buradayken ben saklanma yeri buldum arkadaşlar. Bir dakika şunun içine girebilirsem. Giremedim.
Bir tane daha fareyi yakaladı. Çağatay yardımcı ol.
Arkadaşlar geliyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Sizi burada şey yapıyor, tutuyor. Kitty geldiğinde.
Çağatay yardımcı ol.
Geri açalım çıkalım.
Çağatay yardımcı ol. Hepimizi yakaladı neredeyse. İki fareyi yakaladı.
Arkadaşlar ben de onları kurtarayım bir. Onlar değil acaba cızız. Arkadaşlar exit açılmış. Ben hiç Berkay'ı beklemeyeceğim.
Yine kurtuldum.
Ben hiç Berkay'ı beklemeyeceğim arkadaşlar.
Yine kurtuldum.
Direkt kurtulacağım.
Ya bak yine yakalandım.
Arkadaşlar ben kurtuluyorum.
Yine kurtuldum. Ya bak yine yakalandım. Abi ne oluyor ya?
Arkadaşlar ben gidiyorum. Exit burada yazıyor gördüğünüz gibi. O tarafa doğru gidiyorum.
Ben de
Gidelim. Alt kattaymış o. En alt katta.
yakalandım. Ay yakalanmadım. Ve
Arkadaşlar BK kurtuldu.
geçtik.
Arkadaşlar ben daha geçemedim. Kapıyı arıyorum.
Kapı oradan.
Kapı şurada arkadaşlar.
Kitty. Hadi Çağatay seni bekliyoruz.
Arkadaşlar ben de kurtuldum.
Fly. Diğer fareleri izliyoruz.
Arkadaşlar şu an ben izliyorum. Bölümü bitirdik. Kitty orada. Arkadaşlar güzel bir bölümdü.
Evet. İyiydi.
Aynen.
Ve Kitty pes etti.
Kitty kandırdık arkadaşlar. Biz de kaçtık.
Hadi Çağatay yine bir tane daha.
Arkadaşlar şu an biz o taraftan geçtik. Oradayız.
Hı.
Arkadaşlar o yine bayıldı. Bayılttık onu. Ve kurtulduk.
Arkadaşlar bir yere gidiyoruz.
Kötüyüm.
Arkadaşlar buradayız. Hangi yere gitsem diyor. Aa arkadaşlar şey de geldi, Pinky. Arkadaşlar onu birisi çekti koluyla. Aa şey de geldi arkadaşlar, Kitty ve bizi çekti. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bir video daha çekeceğim. Ay arkadaşlar bugün bu kadar. Yarın yine video çekeceğim. Bu sefer Kitty'yi çekeceğim. Bay bay.